Bugün 6. hafta videosunu çekiyoruz. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. 7. ve 8. haftayı 7. ve 8. haftayı 2 hafta sonra çekeceğim. Çünkü biz köye gideceğiz. Bir haftacık. Köyde de internet yok. Şimdi. O yüzden işte. Biz arkadaşlar demiştim size ben 6. haftada klasikten devam edeceğiz diye. İşte klasikte çok fazla fark yok. Tek farklar kristaller azaltılmış ve karakterinizin hızı daha fazla. İşte o kadar. Bu arada bu videoda facecam'i kapatmayacağım. Bilginize. Bu arada videoda sadece 9. bölüme kadar gideceğiz. Buraları da kesmek istiyorum buraları. Keseceğim. Çok sıkıcı. He bu arada APK indirdiğimiz için top bitmiyor. Bilginize. Evet, yavaştan bu bölüm bitiyor. Ve birinci bölüm. Birinci bölüm geliyor. Birinci bölüm. Evet, birinci bölüm. Checkpoint 1. Yani kayıt bölgesi, kayıt noktası 1. Evet, biraz ilerledim. Şimdi. Buralar çok sıkıcı ya. Ve bu bölümde şu anlık sadece 9. bölüme kadar gideceğim. Klasikte. Bundan sonraki bölümde de Smash Hit bölümleri Mayhem'de bitireceğim. Mayhem'i bitireceğim. Klasiği de bitirip Mayhem'i de bitireceğim. Bundan sonraki Smash Hit bölümünde arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu arada şeyleri kullanmayacağım. Güçlendirmeleri. Çok gereksiz de. Şimdi yavaştan ikinci bölüme yaklaşıyoruz. Çünkü üstteki beyaz bar ne kadar ileri gittiyse o kadar sıradaki bölüme yaklaşmışsınız demektir. Şimdi ve ikinci bölüm. He arkadaşlar bir de burada hatırladığınızdan hatırlıyorsunuz burayı. Burası şu an daha da hızlı. Fark ettiyseniz. Bir de arkadaşlar nedir o isim? Ne diyeceğimi unuttum ya.
Neyse. Hatırladım ben onu. Ve evet, 3. bölüm. Bu arada birli topa düştüm az önce. Kristal kaçırdığım için. Bu arada çok fazla güçlendirme var ama hepsi aynı. İleride başka güçlendirmeler de gelecek tabi. Ha arkadaşlar, Mayhem modu hani az önce şey dedim ya bir şey unuttum diye. O şeydi. Mayhem modu oynayacağız ya. Eğer benim kanalımın ilk videolarına bakarsanız Mayhem modu bitirmiştik. Ama sesli ve facecam değil. Bak. Eğer bakarsınız. Ay. Şu şey de ayrı. Ne oldu ya? Ay. Facecam bakmaya çalışıyorum da. Şeyim gözükmesi için. Yüzümün. Arkadaşlar. Ya, ha. Evet. Bu kapıyı da açtık. Bu arada arkadaşlar, bu videonun altına TikTok hesabımın linkini koyacağım. Daha yeni açtım. Ben onda yeni bilgisayar adında video paylaşmıştım yaklaşık bir ay önce. Biz tekrar yeni bilgisayar aldık nedense. Abim istedi nedense. O çalışıyordu. Hatta şimdikinden daha iyiydi. Şu an onu televizyona bağladık. Hatta gösteririm. Bir ara. Shorts videosu açıp atıp. Ay tavşan. Burada da çok fazla üzerime cam düşüyor. Zaten normal. Az kala az önce bir tane kristali kaçıyordum ve 4. bölüm. Oley.
Beşinci bölüm. Oley. Altıncı bölüm. Oley. Tamam, çok kestim ya videoyu arkadaşlar. Biraz kısa olacak gibi. Ama en azından 9. bölüme geleceğiz bu videoda. Arkadaşlar köyden gelirken çektiğim köyden eve gelirken çektiğim videolarla video falan paylaşırım. Çektiğim videolarla YouTube'da paylaşırım. Evet, şimdi şey geliyor. <laughs> Hatırlarsanız. Bir tane benim silinmiş videom vardı ya. Gerçi canlı yayın. Onda Mayhem modunu bitirmeye çalışıyorum. Yani ben öyle okuyorum. Sesleniyorum. <laughs> Burayı bir türlü geçemiyordum. Şimdi o canlı yayın silinmişti. <laughs> Sinir olmuştum ya. <laughs> Geçemiyordum bir türlü. Nedense gülesim var şu an. Ona. Ama şu an tabii topum bitmediği için <laughs> çok rahat geçiyorum. Sallaya sallaya. Hayır hayır hayır. Evet. Çok yavaşladık. Burada ben çok sıkılıyorum ya çok yavaş olduğumuz için. Bu arada kameraya yaklaştığımda, facecam'e yaklaştığımda yanaklarım daha da şişiyor gibi geliyor bana. Nedense bakın.
Bitti mi?
Evet. Biraz sinirliyim. De. Az önce annem çağırdı da. Arkadaşlar. Her videoda oluyor. O yüzden hep videomu kesmek zorunda kalıyorum.
Bu arada onun için çok ses geldiyse bir iki saniye. Çok şey olmayın. Buralar sıkıcıya geçeyim. 8. bölüm. Evet. 8. bölüm çok sıkıcı ya. Nedense bana sıkıcı geliyor biraz. Evet. Bu video bayağı kısa oldu ya. Diğer oyun videolarına göre. Arkadaşlar. Oy. Patlıyormuş bu. Yanlışlıkla patlayıcı şey aldım. Her şey de bana çarpıyor. Nasıl oluyorsa. Ay. Videoyu kesmek için zaman yok ki. Tanımıyorlar. <laughs> Ve bu bölüm çok nedense APK indirmesem bile çok rahat geçiyorum ben nedense. Normal oynasam bile. Evet, 9. bölüm geliyor. 9. bölüm, evet. 9. bölüm bitirelim. Videoyu kapatırız. Evet, buranın müziği beni nedense hem rahatsız ediyor hem de seviyorum bu müziği. Evet, yeni bölge. Gerçi yeni oda. Şey, kamera yine dönüyor. Kamera yine. Evet. Şarjım azalıyor.
Bu arada şey, hani köye gideceğiz demiştik ya. O zaman da hiç de video gelmeyecek. Köyden eve geldiğimizde orada çekildiğim bazı videoları atarım. Belki. YouTube'da atarım. Arkadaşlar. Bu arada bu videoları hiç kimse izlemiyor. Lütfen izleyin. Mesela karşınıza çıktığında. Kimse izlemediği için zevkimi yapıyorum işte. Sonra izlerim diye. Evet. Heh. Evet. Burada kameraya dönmeyi kesti. Aa, şimdi dönmeye başladı. Burada kameranın döndüğünü hiç bilmiyordum. Evet. Bölümün bitmesine çok az kaldı ve çarptım yine bir yere. Arkadaşlar. Evet. Çok az kaldı bölümün bitmesine. Ve evet, yavaştan sonlarına geliyoruz. Bitiyor, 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 bitiyor. Evet. Evet arkadaşlar. 10. bölüme geldik. O yüzden video bitiyor. Bir dakika. Heh. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Sıradaki oyun videosunda görüşürüz. Sıradaki oyun videolarında yani. Bir iki hafta TikTok'ta da olmayacağım. Bu arada TikTok hesabımın linkini açıklamaya koyarım. Bakarsınız. Neyse, görüşürüz. Bye.